Çok güzel anılarımız vardı. Olmadı. Emre diyordu hani içimde bir his var, bu sefer de düğünü yapamayacağız galiba falan diyordu. Üzülüyordu. İçine doğmuş demek ki. Ben de diyordum hep hani her ne olursa olsun beni sana kavuşmaya kimse engel olamaz, bir şey olamaz diyordum. Ama hani bunu hiç aklımızın ucuna bile getiremiyorduk. 28 Nisan'da düğünümüz vardı. 2023 yılının 28 Nisan'ında düğünümüz vardı. Ama kısmet olmadı. Gelinlik giydirmeyi planlarken kefen giydireceğim şimdi. Ablam nasıl bir şey böyle şey söylersin ya, nasıl söyleyeyim ya, böyle sen kendine, ben anlatayım sana, sen kendinde bunları hisset. Elini bağlamışlar, ayaklarını bağlamışlar, yerinden kalkamıyorsun. Yemek yok, su yok, nefes yok. Yani ben böyleyim şu an, hani vasıfsız yürüyen bir ölü gibiyim. Ha, yaşayan ölüyüm ben şu an. Hislerimi kaybettim, hislerimi kaybettim. Tek dileğim inşallah hani Rabbim şey yapmıştır. İlk anda canlarını almıştır. Acı çekmeden ölmüşlerdir. Bir de